Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emir'le beraber Brawl Stars'ta 1v1 ve 1 vs 1'in ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Emir var. Ne haber? Nasılsın Emir?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim arkadaşlar. Emir... Nereye girdim? Emir'le
Orada yeni kalktık. Toprak abi beni aradı, dedi ki Emir şöyle şöyle bir şey geldi, fikir geldi aklıma. Gelin dedim ben de hemen.
Evet.
Hemen videoya girdik.
Aynen. İkinci bölümünde karşıma arkadaşlar bugün ilk başlayacağımız karakter Jesse olacak. Emir, Jesse'yi aldığım mı direkt hazırlığımızı verelim, oynayalım. Aynen bakalım.
Hangi
Geçen bölümde ben 3, Emir de 1'di, ben yendim. 3-1 Emir kaybetmişti.
Yani Toprak abi bayağı iyi oynadı.
<laughs>
Ben şaşırdım.
Öldüm.
Helal olsun be, bana helal.
Bu da uzak karakter.
Ama bir an öldüm sandım.
Yani hadi. Bakalım arkadaşlar tam
Sen ileriye vursaymış güzel olurmuş bence. Jesse.
ne?
Jesse biraz daha ileriye vursaymış güzel olurmuş. Yani senin yanına kadar yaklaşıyor ama değmiyor. Görüyor musun? Arkana geliyor, değmiyor. Jesse oynamak da çok zormuş. Yani vs atmak. Normalde <coughs> Jesse en iyi takım oyuncularından biridir. Cinle Jesse. Sen hangi yıldız gücünü seçtin?
Söylemem, görürsün. Taret'i bana bir tane bile vuramadı ha.
Oo, öldü.
Oy! Taret'ten mermiyi sektirerek öldürdüm seni. Hadi lan Taret, öldür şunu. Taret. Ulan Taret.
<laughs> Benim taret akıllı çıktı, seninki çıkamadı.
Seni Taret'ten nasıl sektirerek öldürdüm var ya, efsaneyden.
Ya var ya, dedim diyorum mermi neden bana yaklaşıyor ikide bir.
Gör. Lan zaman bitti, ben kaybettim.
Aynen, zaman çok kısaymış. Arttırma olsaymış keşke. Zula'daki gibi.
Lan mermi bana değerse ölürüm. Hadi. Kaybettim.
Evet, hemen sonra öldürüşünü yaptım. <coughs> Şu an 3-2 oldu galiba.
Sakın. Aa, önceki bölümü saymıyoruz ya. Şu anda sıfırdan başladık.
Tam 1-0 oldu. Brock en sevdiğim, oynamasını en sevdiğim karakterlerden biri.
Tamam, come on.
Ama Brock'un yeni bir aksesuar gelmeli.
Ben de şu an Brock'un aksesuarı yok.
Sende var. Ama eşit ya, o yüzden sende de var.
Aha.
Hangi yıldız gücünü seçtin?
<laughs> Sen de onu seçtin değil mi?
Evet. Dörtlü roket.
Ya bazı YouTuber'lar o alevli olanı alıyor da alevli olmanın bir mantığı yok ki. Dörtlü daha çok mermim var. Dörtlü daha mantıklı bence.
Neyi seviyorlar biliyor musun? Hani şey yapıyor ya abi, bir kere değdiriyor bir de 600 canını götürüyor ya. O yüzden onu seviyorlar.
Hı hı. Ah be, atlamadın ya. Bir şey planlamıştım da.
<laughs> Bazen planladığını anlayabiliyorum. Öyle beklersen.
Ya nasıl be? Füze tam yanına düştü senin.
Ateş etmiyor Brock ulti atarken. Hadi bakalım. Ona takalım.
Of.
Hop. Sıkıntı baba.
İşte bu.
Anlamıştım. Mermi öyle bir geliyor ki. Öyle misin? Öyle artık ya.
Ya var ya. Berabere. Berabere kalırsa bunu rövanşını yapacağız. Oy son an.
Hayır ya.
Come on. Attığım emojiyi gördün mü sen son anda?
Yok, görmedim. Ya Dynamite benim işim.
Aynen geldi Dynamite. Ben risk alacağım Dynamite'da. Risk alıyorum. Alayım. Ben Dynamite dedim ya. Dynamite'ı riskli oynayacağım.
Mike. Mike. Oo, Dynamite çok ileri atamıyor ki. Atana kadar kaçıyor mu sen bir de patlayana kadar? Böyle giderse kazanamaz. Bir puan öndeyim çünkü. Bir puan 2 puandır.
La kaç tane orada dinamit attım. Nasıl hiçbirine denk gelmedin?
<laughs> Kaçtı hepsinden.
Öl artık. İşte bu.
Ya be. Kolun kaşındı var ya. Kaşıdım o arada sen dibimdeyken. Kaşımasaydım keşke.
Lan TNT boşa gitti. Ya sen nasıl ölmüyorsun ya?
Bir de benim telefon şey ya, bazen yürümüyor karakter. Yürütmüyor.
Seni bir kere daha öldürürsem berabere kalsın, ben rövanşını yapalım. İşte bu. Lan ben nasıl öldüm? Berabere kalacaktı. Ben nasıl öldüm? Ben nasıl öldüm ben? Tekrarını izleyebiliyorsun maçın.
Matematiksel olarak Kamil.
Bu maçın tekrar izleniyor mu?
Yani izlenir de sırası
Dur izleniyormuş. Dur ben bir bakacağım. Orada nasıl öldüm lan?
başka bir karakterde. Bakalım izleyelim mi? Tekrarına bakayım. Evet, normal başlamışız.
İşte ben burada videoyu durdurayım. O beni Emir'in öldürdüğü kısma gelince ben videoyu başlatırım. Çünkü ilerletme falan yok. O zaman görüşürüz. Başlattım.
Sessiz ol.
Evet arkadaşlar, o Emir'in beni öldürdüğü kısma yavaştan yavaştan geliyoruz. Sonra ben bak sen son saniye bana TNT atmışsın. Normal TNT. Nasıl attım onu bak. Tekrar ne dedim, maçını hala bile anlamadım yani. Nasıl ben orada ölebiliyorum ya?
Yani attığım yere doğru yürümüşsün. O ucuna değmişsin TNT'nin.
Neyse çıktım. Bo VS'sine gel Emir.
Tamam ben de.
Bo.
Tamam bu evet. Arkadaşlar bu seri bence güzel olacak ama 3-4 bölüm falan olur en fazla.
Hadi come on.
Ama yani ben yap bu seriyi öyle diyeyim.
Bo şu anda 2-0 sen yeniyorsun. Büyük ihtimalle sen yener misin bilemiyorum. Sen neredesin? Ha, sen orada ulti kasıyorsun.
Ya ne yapacağımı sandın? Hangi yıldız gücüm var?
Ya nasıl lan?
<laughs> Nasıl öldün? Nasıl öldüremedim ben?
Lan ucundan sıyırdı. Lan salsana. Daha var ya. Lan bu ne biçim bir saçmalık? E ben bunu da kaybettim.
Hadi bakalım. GoPro'suna takıldın sen.
<laughs>
<laughs> GoPro sanki.
Şimdi
Aa, Tik en sevmediğim karakter.
ben seni Brock'ta mı yenmiştim?
Efendim?
Ben seni Brock'ta mı yenmiştim yoksa Jesse'de mi yenmiştim? Hangi karakterde yenmiştim onu soruyorum.
Beni vermiştin.
Brock'ta mı? O zaman ben seni bir tane Brock'ta yendim. Sen beni Jesse, Dynamike, Bo'da yendin. 3-1 yine ben kaybettim. Videonun sonuna gelelim o zaman. Arkadaşlar bu videoya 10 like atmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone olmasanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Güzel oyun. Muhteşem videoydu. Çok eğlendim.
Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.